Merhaba. Bugünkü konumuz M C P. Nedir M C P? Model Context Protocol. Model Bağlam Protokolü Türkçesi. Bu ne işe yarıyor? E, A I agentlarımızı yazılım araçlarını ve veri kaynaklarını manuel kurum, kurulum gerektirmeden bizim bize kuruveriyor. Bunun e, tasarımcısı mı diyeyim, icatçısı mı diyeyim, Anthropic firması. Şu andaki yapay, büyük yapay zeka firmalarından birisi. ChatGPT'den e, ayıran özelliği diyebilirim. Kodlama konusunda çok iyi. Son açıklamalarına göre işte Anthropic firması artık yapay zeka normal bir yazılımcının yaptığı gibi kodlamayı yüzde doksan oranında yapabiliyormuş. Ve bu kısa bir sürede oldu. Gitgide gelişecek ve bizim sadece prompt mühendisliğini öğrenmemiz gerekecek. Daha önce de bahsettiğim gibi önemli prompt mühendisliği. Yap, yapay zekaya neyi yapması gerektiğini anlatabilmektir. Kısacası prompt mühendisliği. Şimdi M C P'ye geçelim. Ee, bendeki gibi Docker'da N Docker'da kullanıyorsanız şu satır çok önemli. Bu açık olması, yani true olması gerekiyor. N eight N Community Package Allow Tool Usage true olursa eğer e, lokalinizde veya Docker'ınızda çalışan e, N eight N e, şuradan girelim. Şöyle girelim. Bunları silelim. Docker'ınızda çalışan N eight N e, M C P kullanılır, kullanabilir hale gelir. Şimdi M C P'yi nasıl e, N eight N'e nasıl e, kullanacağım, aman nasıl kuracağımızı görelim. Şöyle buradaki settings'e gidip leave without saving save, boş kalsın orası. Community Notes diye bir kısmı var burada. En altta settings'te, yani ayarlarda. Oraya tıkladığımızda bir alan geliyor. Install'a tıkladığımızda buraya eklememiz gereken bir takım şeyler var. Bizdeki N eight N Notes M C P olması gerekiyor. Bu nerede? Bunun bir GitHub sayfası var. Şu anda şurası.
M C P Client'ı kuracağız sistemimize. Bunun şuraya kadar kısmını alıp kopyalayıp buraya yapıştırdığımızda, burayı da kabul ettiğimizde install deyip kurabiliyoruz. Ama ben de şu anda kurulu olduğu için buna gerek yok. Ben de siz öyle yapın. Sonra geliyoruz workflow'umuza. Başlığımızı da koyalım. M C P test diyelim. Buraya bir tane onChat message modülümüzü ekleyelim. Bir tane agent'ımızı ekleyelim. Chat modeli olarak da OpenAI Mini'yi kullanmayacağız burada. Mini biraz ağır kalıyor yani işlemede. O nedenle direkt dört O'yu kullanacağım ben. Siz Mini'yi de kullanabilirsiniz. Kendi lokalinizde varsa eğer Ollama falan da kullanabilirsiniz artık. E, isteğinize bağlı. Tool kısmına gelip M C P yazdığımızda şu şekilde M C P tool'unuz gelecektir. Ben burada Compass'ı e, kurdum. Yani şu şekilde bir alan gerekiyor. Bu Compass nedir? Bunu nereden bulacağız? Bu Compass bu tarz e, M C P servisleri, yani e, örneğin Google Calendar'ı sisteme eklememiz için e, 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 çaba gerektirmeden eklememiz için e, onların da böyle bir kurulum şekli var. Command alanı var, arguments alanı var ve environments alanı oluyor genelde. Buraya da A P I key'lerini giriyoruz. Bu M C P Notes'ta e, bir örnek vermiş zaten. Şurada e, açıklamaları işte e, dokümantasyonu okursanız şöyle konfigürasyon şekli var. Command kısmına N P X yazıyoruz mesela. Argument kısmına eksi y. Bu burada Brave Search'ü kurmuş örnek olarak. Onun da bir A P I key var. Nasıl e, kuracağınızı şu şekilde gösteriyor. Ben e, Brave Search'ü kurmayacağım. Direkt e, dediğim gibi Compass'ı kur, e, kuracağım. Yani kurdum daha doğrusu. Bunda bir A P I key gerektirmiyor. Bu, bu bize mesela Brave Search'ü bulmamızı e, veya başka e, servisleri bulmamızı bulmamıza yardımcı oluyor diyebilirim. Bu servisleri şuradan da bulabilirsiniz. Model Context Protocol Servers. GitHub'da arattırırsanız Model Context Protocol Servers kısmında envai çeşit servis bulunuyor. İşte burada görmüş olduğunuz Brave Search ikinci, EverArt, Fetch File System, Git, GitHub, Google Drive, PostgreSQL. İşte bunların hepsini burada görürsünüz zaten. Buraya geldiğinizde şeye arama kısmına Compass yazarsanız benim kullandığım şeyi de bulabilirsiniz. Buna tıkladığınızda zaten sizi şey sayfasına yönlendirecek nasıl kurulacağınız. Buradaki şu JSON şeyde gördüğünüz gibi command kısmı N P X, argüman kısmı eksi y, bir de şu. Bunlar nereler? Şu kısım. Şuraya y'yi yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve e, şu kısmı buraya yapıştırıyoruz ve Compass'ımız hazır. Yani pusulamız hazır. Bundan çıkalım. Şöyle burada açıklamam gereken bir alan daha var. Şu özellikleri var M C P Client'ın. Bunların her birinin kullanımını, açıklamasını bulabilirsiniz. Biz list tool'u kullanacağız. Burada bize Compass'ın ne işe yaradığının listelemesini ve kullanımını nasıl kullanacağımızı gösterecek. Şimdi şöyle chatimize şunu yazıyoruz. List tools yazdık mı? For Compass. Gördüğünüz gibi bize gerekli açıklamayı getirdi. Recommend M C P Servers diye bir execution tool'u varmış. Execution tool. Çalıştırma tool'um diyelim. Evet. Ne işe yaradığı yazıyor bize burada. Açıklaması, kısa açıklaması. Şimdi şöyle bir şunu duplicate edip bunu ekleyeceğiz. Buraya geldi.
Nasıl kullanacağımızı gösteriyorum. Buraya execute tool diye ekliyoruz. Sonra expression'ı seçiyoruz. Buraya yapay zekanın bizim için tool'un adını girmesini söyleyeceğiz. Bunun için de kod şu: tool name. Aşağıda da çok bir şey yapmamıza gerek yok. Şu let the model define this parameter, yani yapay zeka bizim için bu buna parametre eklesin diyoruz. Bastığımızda burada işimiz hazır. Burada ne yapacağız? Burada web e, şimdi burada bize bu Compass'ın e, bir servisi bulmasını istiyoruz. Şöyle yazabiliriz. Find me M C P service for web scrape diyelim veya web scrape scraping diyelim. Gördüğünüz gibi bize burada web taraması yapabileceğimiz M C P servislerini getirdi. Bunların GitHub U R L'lerini getirdi. Tıklayıp nasıl kuracağımızı, nasıl kullanacağımızı burada görebiliyoruz. Az önce de gösterdiğim gibi bu Windsurf'te böyle kullanacakmışız eğer kullanıyorsanız. Ama biz N eight N'de kullanacağımız için command kısmına N P X'i yazıp argüman kısmına Firecrawl M C P yazıp sonra Firecrawl A P I key'imizi environment kısmına girip bu M C P servisimizi kurabiliriz. Onu da şu şekilde yap yapacağız. Şunu bir daha şöyle bir duplicate edeyim. Şöyle şuraya Pardon, şöyle create, create new credential, buraya ne demiş mesela? N P X. Hemen bunu buradan alıp veya <laughs> direkt yazıp elinizle buraya bunu ekliyoruz. Buraya eksi y, sonra şu Firecrawl M C P kısmını koyuyoruz. Buraya Firecrawl A P I key'imizi koyacağız. Bu expression'ı seçin. Şurada eşittir deyip şimdi buradan Firecrawl şöyle bir açalım. Web sitesine gitmeye çalışıyorum. Şöyle şuradan Firecrawl'a geldiğinizde pricing falan filan görürsünüz. Şurada free planı var. beş yüz tane tarama için sıfır dolar alıyormuş. Ben, ben daha önce buraya girdiğim için bir A P I key'im var benim burada. Tamam. Şurada N eight N için oluşturduğum bir A P I key'imi kopyalayıp şuraya yapıştırabiliriz. Save dediğimizde gördüğünüz gibi kaydoldu. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Şimdi bunu da şöyle bağlayalım. Bugün size M C P'yi nasıl kullanacağınızı kısaca göstermeye çalıştım. Daha çok kurcalarsanız, daha çok araştırma yaparsanız onun hakkında daha çok bilgi edinebilirsiniz. Kurulum, ayarlar aşağı yukarı hepsinde böyle. Kullanacağınız tool'a bağlı işte Firecrawl'ı nasıl kuracağımızı gösterdik. Ee, diğerlerine de şöyle şeye gidelim. Services kısmı burada mıydı?
Evet. Burada mesela Brave Search'ü açalım. Burada şu ayarları girerseniz N P X kısmındaki bu ayarları girerseniz Brave Search kullanabilirsiniz. Tabi sayfasına gelip bir A P I key almanız lazım. Free olanları var. iki bin request'e kadar. Yani aramalarınız iki bin arama yapabilirsiniz Brave Search'te. Bu browser'da Brave'i biliyor musunuz bilmiyorum. Ama şimdi öğrenmiş oldunuz. Başka ne var burada? Tanıdık bir şeylerden. Google Drive. Google Drive'ı kullanmak için burada dokümantasyonu okuyup ayarlarını yapıp direkt kullanabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar diyeyim. Umarım faydalı olur. Kısa geçtiğim için kusura bakmayın. Daha uzun videolarda görüşürüz inşallah. Ee, biraz da sizin araştırmanızı bırakıyorum. Görüşmek üzere.